Sadece Kur'an'la anlaşılır dememizin en bir numaralı gerekçesi de budur zaten. Burada bir ellezine ifadesi geliyor. Beyimiz ellezine ifadesinin karşılığını Kur'an'da arayacağına gidip o tefsircide, bu tefsircide, şu rivayette, bu rivayette anla, anlamaya çalışıyor. Ya bunun kadar absürt, bunun kadar metne saygısızlık, bunun kadar karşıdaki metne bir güvensizlik hareketi daha ben bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Böyle bir okumayı insan türü yapamaz. Bir gazete okusa bile, bir kitap okusa bile, bir mektup okusa bile böyle yapmıyor. Ama iş Kur'an'a gelince ya ellezine'nin bu bağlamda kullanılması gerektiğini Ramazan Demir mi icat etti? Kitap işte belagat kitapları arkamda duruyor kardeşim. Bunu siz anlatıyorsunuz. Biz sizden bu ismi mevsullerin ne şekilde, nerede, niçin kullanıldığını sizden öğreniyoruz. Öğrettiğiniz şeyleri kendiniz uygulamıyorsunuz. İşte bizim neden Kur'an sadece Kur'an'la anlaşılır dememizin gerekçeleri de bunlardır. Evet, biz ısrarla söylüyoruz. Kur'an sadece Kur'an'la anlaşılır. Kur'an'ın içerisine Kur'an'ı anlamak için hiçbir şey dahil edemezsiniz. Neden biliyor musunuz? Çünkü diyorsunuz ki ihdine sıratel müstakim diyorsunuz. Hatırlarsanız ilk derslerimizde müstakim kelimesinin kendi kendine yeten anlamına geldiğini söylemiştik. Ya öyle bir yol ki, öyle bir sırat ki bu. Başka bir şeye muhtaç değil. Kendi kendine yetiyor. Öyle de olmak zorunda mıdır? Evet, öyle de olmak zorundadır. Neden? Çünkü bu rehberlik, bu kitap, bu belge gani olan, el gani olan Allahu Teala'dan geldi. Es-Samet olan Allahu Teala'dan geldi. Dolayısıyla el-gani olan Allahu Teala'dan gelen bir metnin kendisinden başkaya bir, bir şeye muhtaç olmaması zaten olması gerekendir. Zaten böyle olmalıdır. En doğal hali budur. Onun için biz ısrarla söylüyoruz. Kim bize ne kadar düşman olursa olsun umurumuzda değil. Israrla söylüyoruz. Bir müminin Kur'an'ı anlamada Kur'an'dan başka bir seçeneği yoktur. Eğer bir mümin Kur'an'ı anlamada rivayetleri, tarihi, seküler bilimi ya da başka bir şeyleri alet olarak kullanmaya kalkışıyorsa o müminin Kur'an'la alakası o an kopmuştur, bitmiştir. Bitmiştir. Bu bir seçenek değildir. Yani Allahu Teala bize kitap göndermiş. Hadi kafanıza göre takılın, istediğiniz şekilde anlayın. İstediğiniz şekilde seçin, beğenin. Böyle bir böyle bir kitap yok, böyle bir böyle bir şey yok. Bu bir seçenek değildir, bu bir mecburiyettir, bu bir zorunluluktur. Kur'an sadece Kur'an'la anlaşılır. Buna insan bu tercihimdir, benim tercihim budur diyemezsiniz. Bu bir iman meselesidir. Bu bir imandır, iman.
Buna inanmıyorsanız tabii ki Allah'ın katında hesabını ona göre vereceksiniz. Vereceksiniz. Bu, bunun kaçarı, kaçarı yok. Kaçarı yok. Öyle öyle yağma mı var? otuz ciltlik ciddi, şey yazacaksınız, tefsir diyeceksiniz. <clears throat> Altına Kur'an'dan olmayan yüzlerce, binlerce şey koyacaksınız. Sonra da ölüp gideceksiniz. Ahirette cennet bekleyeceksiniz. Öyle mi? Çok büyük sürprizle karşılaşacak. Böyle yapanlar çok büyük sürprizle karşılaşacaklar. Allah'ın kitabının altına, üstüne, sağına, soluna, kenarına siz Allah'ın kitabından olmayan ve aklın asla böyle olmaz tercih etmeyeceği yöntemleri kullanarak Allah'ın kitabını güya açıklamaya kalkmanız, siz zannediyorsunuz ki iyi bir şeydir, Allah'ın katında sevgili bir şeydir. Oysa Allah Kur'an'da defalarca anlatmış, defalarca. Sakın ha bu Kur'an'ın içine bir şey karıştırmayın. Sakın. Parçalamayın, bölmeyin. Allah'tan nasıl geldiyse öyle muhafaza edin. Allah'tan nasıl geldiyse öyle anlamaya çalışın. Yüzlerce ayet var. Yüzlerce. Bütün bu ayetleri görmezden gelip yok şu rivayet, yok bu rivayet, yok şu müfessir, yok bu müfessir. Ve hesap öleceksiniz. Allah kat, Allah katında bir hesap vermeyeceksiniz. Öyle bir yağma yok, öyle bir dünya yok. Yok öyle bir dünya. Onun için söze sadakat müminin imanının temelidir. Karşınızdaki Kur'an'a sadakat göstermek müminin imanının temelidir. Bütün müminin imanı işte bu sadakat üzerine inşa edilir. Siz karşınızdaki Kur'an'a sadık kalmazsanız sizin imanınız mı olur ya? İman mı olurmuş? Onun için bakın şu anda Allah aşkına bana söyler misiniz? Göğsünü gere gere bir tane müktesebat uleması bulabilir misiniz? İşte lan bu lan. İnsanlığın bütün sorunlarını bütün zamanlarda işte bu kitap çözer diyecek. Bu kadar güvenli, bu kadar özgüvenli konuşan bir tane ulema gösterebilir misiniz? Tefsirci olsun, kelamcı olsun, mutasavvıf olsun, fıkıhçı olsun, kim olursa olsun bir tane ulema gösterin bana, bir tane, bir kişi. Onun için güvensizler. Onun için kitaba inanamıyorlar. İnanamıyorlar adam kitaba. Çünkü sadık, sadık değil. Sadık değil. O zannediyor ki kitabı her şekilde anlamak mümkündür. Hayır efendim. Kitabı sadece bir şekilde anlarsınız. Kitabı kitapla anlayacaksınız. Kur'an'ı Kur'an'la anlayacaksınız. Bir ismi mevsul mü geçti? Kur'an'da arayacaksın birader. Kur'an'ın dışına çıkamazsın. Böyle bir yetkin yok. Bir isim mi geçti? Kur'an'da arayacaksın birader. Kur'an'da. Bir kelime mi geçti? Kur'an'da arayacaksın. Kur'an'da. Başka bir arayacak başka bir yerin yok. Nasrettin Hoca fıkrası gibi.
Anahtarını kaybetmiş Nasrettin Hoca. Bir sokak lambasının altında dolanıyor. Anahtarını arıyor. Bekçi geliyor, diyor ki ya ne yapıyorsun hoca diyor ya. Diyor ki vallahi anahtarımı kaybettim diyor. Onu arıyorum diyor. Tamam ben de seninle beraber arayayım diyor. Başlıyor aramaya. Derken iki kişi geliyor. Onlar diyor hayırdır ne yapıyorsunuz? Ya hoca anahtarını kaybetmiş. İyi tamam biz de sizinle beraber arayalım diyorlar. Böyle dört beş kişi oluyor, dolanıyorlar dolanıyor, anahtarı bulamıyorlar. Hocaya diyorlar ki ya hoca bu anahtarı sen nerede düşürdün? Diyor ki ben orada düşündüm de uzak bir yerde karanlık bir yeri gösteriyor. Orada düşürdüm diyor. E peki hoca orada düşürdüysen burada niye arıyorsun? E burası aydınlık. Bugün insanlık öyle yapıyor. Neyi kaybettiyseniz Kur'an'da arayacaksınız, Kur'an'da.